AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba AK Parti üyeliğinden ve milletvekilliğinden istifa ettiğini duyurdu. İstifa eden ismin çarşamba günü yapılacak tören ile İYİ Parti'ye geçeceği öğrenildi.
Şanlıurfa AK Parti Teşkilatı'nda istifa depremi yaşanıyor. AK Parti Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba, AK Parti üyeliğinden ve milletvekilliğinden istifa ettiğini duyurdu.
Selamünaleyküm. Nasılsın? Çok teşekkür ederim.
Fakıbaba, AK Parti üyeliğinden ve AK Parti için bana oy veren hemşehrilerime saygısızlık olmasın diye milletvekilliğinden istifa ediyorum dedi.
Nerede baba? Selam söyle.
Konuyu araştıran ve Fakıbaba'ya ulaşan Urfanatik TV ekibi kararı birinci ağızdan doğruladı.
Hangi hastane olursa genel cerrah. Selamünaleyküm.
Şanlıurfa'da yaşanılan istifa depreminin yankıları sürüyorken bu istifa haberi ülke gündemine oturmuş durumda. İstifanın ardından en çok merak edilen konulardan biri de Fakıbaba'nın hangi partiye geçeceği konusu olmuştu. Alınan bilgilere göre Ahmet Eşref Fakıbaba çarşamba günü yapılacak tören ile İYİ Parti rozeti takacak.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Nasılsın? Nerede baba? Selam söyle. Rahmetli ailenin işe geçen bir ay, 40 gün, 45 gün. Hangi hastane? Hangi hastane olursa genel cerrah.